Değerli konuklar, sayın hocalarım, sevgili öğrenciler, Kadir Has Üniversitesi Yeni Medya Bölümü olarak bu yıl ikincisi düzenlediğimiz Yeni Medya Konferansı'na hoş geldiniz. Ee, geçen yıl e, yeni medya kavramını tartışarak başladığımız e, bu konferansta bu yıldan itibaren yeni medyanın çeşitli sektörlerle ilişkisini ve çeşitli e, kavramlarla ilişkilerini sorgulayacağız, inceleyeceğiz. Ee, az önce izlediğiniz videoda da görüldüğü gibi işte dijital yerli dediğimiz bu kuşağın yeni medya üzerindeki e, eğilimi, yeni medyaya ilgisi ve odağı giderek artıyor. E, ve onların tüm ihtiyaçları artık yeni medya üzerinden şekilleniyor. E, işte bu noktadan hareketle iki bin on üçün konu başlığı olarak yeni medya ve eğitim ilişkisini seçtik. Konferans boyunca birbirinden değerli konuşmacı ve panelistler bize e, bu ilişkiyi sorgulayacak ve bu ilişkinin olumlu olumsuz yanlarını tüm yönleriyle ortaya koyacaklar ve analiz edecekler. E, tabii konferansımız sadece siz konuklarımız tarafından değil, aynı zamanda dünyanın dört bir yanından izleyiciler tarafından yeni medya üzerinden izlenmekte. Ee, geçen yıl salondaki izleyicinin on katı kadar bir kitleyi e, dünyanın dört bir yerinden sanal olarak ağırladık. O anlamda onlar da hem canlı yayınımızdan bizi izliyorlar hem de e, sosyal medya üzerinden bize paylaşımlarını, etkileşimlerini e, gönderiyorlar. Dolayısıyla onlara da buradan hoş geldin diyoruz, selam gönderiyoruz. E, salon dışındaki izleyicilerimiz ve salondaki izleyicilerimiz için tabii yeni eğitim etiketini kullanacağız. Sosyal medyada e, yeni medya ve eğitim ilişkisini sorgulamak amacıyla. Şimdi ben lafı daha fazla uzatmadan e, konferansın düzenleyicisi Kadir Has Üniversitesi Yeni Medya Bölümü Başkanı Murat Akser'i konuşma yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet, hoş geldiniz bir defa daha. İkinci defa düzenlediğimiz Yeni Medya Konferansı'na. Tabii burada bizim teşekkür etmemiz gereken siz katılımcıların yanında e, çok sayın İsmail Hakkı Polat sevgili dostumuz bütün bir yıl çalışarak bu güzel konferansın gerçekleşmesi için uğraştı. Aynı zamanda Yeni Medya Kulübü öğrenci çalışması Burkay Aydın ve arkadaşları bir, iki ve üçüncü sınıflar. Hepiniz çalıştınız, teşekkür ediyorum. E, ve Türkiye'de şu anda en çok e, online olan ve tweet kullanan rektörümüz Sayın Mustafa Aydın'a da teşekkür ediyoruz. Çünkü bu okul online ve eğitim konusunda en ileri giden e-learning dersi olan e, yüksek lisans tezlerimiz bu konuda yazılıyor. E, ve Fatih projesine biz şu anda e, geleceğin projesi olarak bakıyoruz ve bununla ilgili çalışmalarımız var. Tabii e, İsmail de bahseder, bazı derslerimizin de e, değişik platformlara çıkması, özellikle tablete geçmesi konusunda da çalışmalar var. Gelecek bu şekilde şekillenirken tabii ki bizler bu konuda ne yapabiliriz? iki bin on bire, elimde eski medyayla notlarımla bakıyorum. iki bin on ikiye nasıl bakılması gerektiği konusunda. Öncelikle yeni medyanın kendisinin bir araç olduğu ve bizim bunu nasıl kullandığımızın da hayatımızı şekillendirdiğine bakalım. Arap Baharı'nı gerçekleştiren aslında araç olarak yeni medya olmuş oldu. Facebook, Twitter ve bu sosyal medya araçları zaten olacak olan bu faaliyete vesile olmuş oldular. Ancak olmaları önemliydi, hızlandırdı ve bu konuda araştırmalarımıza da devam ediyoruz. Daha ne değişimlere yol açacağı yeni medya ve siyaset açısından önemli. Öte yandan bir pazarlama aracı olarak sosyal medya geçen yıl çok daha fazla itibar kazandı. Bizim üniversitemiz ve diğer üniversitelerde bu konuda çeşitli bölümlerde dersler yaratıldı. Sertifika programları devam ediyor. Ancak şu anda, herhalde bu ben yeni medya mı çağırıyor yoksa? <laughs> Kapatıyoruz. Öte yandan sosyal medyanın bu şekilde para getiren ve aniden insanları sihirli bir şekilde zengin edebilen, yeni meslekler yaratan bir yanının dışında dikkatle bakmamız lazım. Sadece bir pazarlama aracı değil. Sadece bir sosyalleşme aracı da değil ve yeni medyanın bize sunabileceği tek araç da değil. Şu anda e-devlet uygulamaları, e-yönetim denilen ve dünyada çok çeşitli hizmetlere neden olan, vatandaşın daha çok katılımına neden olan yeni yönetim sistemlerinde Türkiye nereye gidecek? Buna da dikkat etmek lazım. Öte yandan WikiLeaks oldu. Assange, Robin Hood gibi bilgiyi paylaşan bir kahraman olarak dünyada önemli bir yer etti. Bir takım gizli belgeyi ortaya çıkarması insanların daha bilgiye erişebilir demokratik bir şeffaflığa ulaşmasına neden oldu. Evet, bu konuda biraz sıkışmış durumda, bulunduğu elçilikten çıkamıyor ama gene de bizlere çok şey kazandırdı. Özellikle biz kendi ülkemiz açısından dünyada nerede olduğumuzu bu belgelerden de görüyoruz. İnternet kontrol, sansür dünyada hala devam ediyor. Türkiye'de daha şanslıyız. En azından insanlar istediğini ifade edebiliyorlar. Ancak bunun yazılı, basılı, hatta görsel bir medya tipi olmadığını ve insanların fikir ifade ederken bazı sınırları aşıyor olabilecekleri ama bununla ilgili yeni yasal düzenlemelerin de yapılması gerektiği ve çok katı bir şekilde de örneğin bir tweet'e ceza verilmesi, bunlar üzerinde düşünülmesi gereken şeyler. Yeni medyanın hukukla nasıl ilişkilere gireceği, Daha hızlı, daha paylaşımcı ve bütün toplumsal katmanlardan da destek alarak yasaların yeniden yorumlanması lazım. Çünkü insana zarar vermeyen, soyut kavramlar üzerinden fikir paylaşımının doğrudan itibara zarar vermemesi halinde suç olmaması gerektiği dünya standartlarında var. Öte yandan daha farklı bir etik ihlali yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz. Şu anda C D ve D V D ölmek üzere. Herkes iTunes Türkiye'ye girdi. beş liraya albümler, yedi sekiz liraya filmleri indirip en yüksek kalitede seyredebilirken hepimiz hala bedava torrent download etmeye devam ediyoruz. Bunlara dikkat etmek lazım. Çünkü gelecekte iki lira üç liraya inecek ise bize artık bedava indirmeyi durduralım. En büyük etik ihlali herkes evinde şu an yapmakta. Bunun yanında daha hızlı kapatmam gerekirse şu anda siber soğuk savaş devam ederken sıcak savaş oldu. Red Hack toplumsal bir protestoyu gerçekleştirerek çeşitli siteleri hack etmiş oldu. Bu konuda belli yargılamalar da oldu ama suçlu bulunamadı, mahkumiyet olamadı. Bize de düşüncesi kaldı. Evet, bizim gerçekten bu tür Robin Hood'lara ihtiyacımız ne kadar var ve aynı zamanda bize katkıları ne? Bunu zamanla göreceğiz. Öte yandan tablet, tabletin gelişimi ve mobilitenin artması, şu anda evde bilgisayarlarla sabit noktalarda takip etmeye çalıştığımız internetin dışında da mobil olabileceği ve eğitimin, teknolojinin bu yönde ilerleyebileceğini kabul etmek lazım. Artık hareket zamanı. Tabii yeni medyaya karşı bürokratik, oligarşik, ticari cephe kurulmaması lazım. Para kazandıran araç olarak kontrolü, insanların ifadesine engel olabilecek olan da bürokratik yapılarla gelişmeyecektir. O yüzden biraz daha sınırsız özgürlüğe gidelim. Gene Fatih projesine teşekkür ediyoruz. Türkiye'de on milyon öğrenci önümüzdeki yıl içinde tablet sahibi olacak ve bütün sınıflarda dersler bu şekilde işlenecek. Bu yapının nasıl gelişeceği konusunda üniversitelerin ve bizim gibi kurumların da katkısının olacağını düşünüp e, de daha uzun vadeli planlamalar yapmak lazım. Bütün dünyaya örnek olacak projedir ki bugün ya da bu yıl eğitim şeklinde seçmemiz bu e, tartışma konumuzu bundan dolayıdır. Çünkü Türkiye'mizin gene ilk ve tek herkese açık ve ücretsiz olan yeni medya konferansının kamuya da hizmet eden bir konu olan eğitime odaklanmasının sebebi budur. Bu nedenle de işte bugün bizler burada bu konuları tartışacağız ve binlerce kişi de internetten bizleri takip edecek ya da mobil olarak eğitim her şeyden daha önemli. Özellikle orta iki seviyesinde medya okuryazarlığının, yani üretip yüklemeyin de yapıldığı Avrupa ülkeleri var. Bunlardan sınavlara giriyor öğrenciler ortaokul seviyesinde. Biz üniversite seviyesinde daha zor zor. Gençler daha hızlı öğreniyor. Daha genç olan daha hızlı.
Bu nedenle eğitimin ve e-öğrenme dediğimiz şekliyle daha yayılacağını ve bizim buna çok katkımız olacağını düşünüyorum. Bugün o yüzden hepinizi burada selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Çok güzel bir yeni medya konferansı olmasını diliyorum.
Murat Akser'e teşekkür ediyoruz.